Ucunu göremiyorum, ucunu göremiyorum. Maşallahınız var. Harikasınız. Ben böyle insanların coşkusunu ölçmeyi başka bir yöne evirdim. Mesela diyorum ki bütün gençler ellerini ayağa kaldırsın, herkes kaldırıyor vallahi. Bak, bir tane bile kaldırmayan yok. Herkes kaldırıyor. Gencecik bu cumhuriyetin güzel evlatlarının, Kurtuluş Savaşı'nın, Kuvayi Milliye'nin ve o milli mücadelenin simge kentlerinden birisinde olmaktan, buranın denizden komşusu olan İstanbul şehrinin on altı milyon hemşerinizin, komşunuzun selamlarını size getirmekten ve ben de sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum, çok mutluyum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de hoş geldik. Çok güzel günler bizi bekliyor. Arifesindeyiz. Arifesindeyiz, çok yakınız. Çok yakınız ve birlikte başaracağız. Ve iktidar olacağız. Millet İttifakı iktidar olacak. Millet İttifakı iktidar olacak. Millet iktidarı, Millet İttifakı'nın iktidarının tek farkı yok. Var. O da bir siyasi kazanım değil. seksen altı milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının iktidarı başlıyor. Bir avuç insanı eve yolluyoruz, eve. Eve yolluyoruz. Sevgili dostlar, sabahın köründe Biga'daydım. Çanakkale'de hanımefendiler toplanmış, beyefendiler toplanmış, sevgili gençler, hatta çocuklar hep bizimleydi. Benim en son lisedeki arkadaşlarım bana Eko demişti ama sen de Eko yazdın ya, helal olsun. Lise arkadaşlarım gelmiş, lise arkadaşlarım. Belli ki Balıkesir'in gençleri Eko geldi, harikasın. Biz kurtarıcı değiliz ama birlikte kurtuluşun altına imza atacağız hep beraber. Hep beraber atacağız. Milletin kurtarıcısı yine milletin kendisi. Sevgili gençler, göreceksiniz, başarılı olacağız. Birliğin, beraberliğin dönemi başlayacak.
Bir kişi her şeyi bilen, her şeyi yapan, her şeyi anlayan bir kişinin otoritesi bizi nereye getirdi görüyoruz. Dün ile bugün arasında bile fark var. Döviz kurunda fark var. Pazara gidiyorsunuz, pazara gittiğinizde bile dün ile bugün arasında fark var değil mi? Yani insanlar cebindeki parasıyla dün alabildiklerini bugün alamıyorlar. Ekonomiyi yere serdiler. Paramızı, o canım Türk liramızı pul ettiler. Sevgili dostlar, yirmi bir yılın sonunda şimdi meydanlara çıkıp cek cak diyen bir iktidarı ancak ve ancak bu millet evine yollar. Tıpış tıpış evine yollayacağız. Tıpış tıpış evine yollayacağız. Bakın, ekonominin en çok belini büktüğü insanlar memleketimizde ev kadınları, çocuklar, üniversite öğrencileri, gençler. O gençler ki, o çocuklar ki okula giderken beslenme çantasına bir şey koyamayan, üniversiteye yolladığınız gençler yemeklerinden azaltıyorlar, yemeklerinden. Onun için biz tam da böylesi bir dönemde yeni bir dönemi başlatmak için sizlerle bir aradayız. Sevgili hemşerilerim, ekonomiyi ayağa kaldıracak, bu ülkede yargının bağımsızlığını yok eden bu iktidarın döneminden hemen sonra yargıya bağımsızlığını iade edip kişiye göre makam, kişiye göre hukuk dönemini bitirecek. Aynı zamanda bir mülakat belasıyla bu milletin evlatlarının hakkını yiyen bir dönemi sona erdirecek ve milletin evlatlarıyla bu dönemi yönetecek, vicdanıyla, aklıyla, aklıyla milletin aklını devreye sokup ortak aklı kullanarak bu ülkeyi düzlüğe çıkaracak Millet İttifakı'nın iktidarı geliyor. O birleşme, o bütünlük kolay olmadı. Büyük mücadelelerle oldu. Birazdan huzurunuza gelecek. Burada Sayın Ali Babacan, burada Deva Partisi Genel Başkanı, diğer liderler ve tabii ki sürecin liderliğini yapan ve gerçekten hak, hukuk, adalet mücadelecisi, devletin vicdanını en iyi temsil edecek olan seksen altı milyon insanımızın tek bir kuruşuna zeval getirmeyecek olan on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu geliyor. Sevgili dostlar, ben haksızlıktan, hukuksuzluktan, adaletsizlikten, yaptıkları ayrımcılıklardan bahsetmeyeceğim. Sayın Mansur Yavaş Başkanım, benim değerli dostum, yol arkadaşım, sizlere belediyelerde neler yaşadığımızı, neler yaşatıldığını anlattılar. Bakın daha dün, daha dün efendim şu meydanda miting yapılıyor ya, işte Kuvayi Milliye Meydanı, Balıkesir'in meydanı burası, burada. Bizi işte Gaziantep'in her zaman yapıldığı yerde miting yapmasın da işte Gaziantep'in ucunda bir noktada bir yerde miting yapsın. Böyle bir anlayışı ortaya koyan, ayrımcılık yapan, devleti parti devletine dönüştüren, partizanlığı devletin her kurumuna sokan, valileri, kaymakamları, devlet bürokrasisini siyasetin tahakkümü altında ezen anlayışı yollayacağız. Devletin valileri devletin valisi olacak. Devletin valisi, milletin valisi. O partinin bu partinin değil. Biz de ne yaptık? Milletçe Gaziantep'in vermedikleri meydanın adı da güzel. Demokrasi meydanı. Ama ne yaptık? Gaziantep'e ikinci bir demokrasi meydanı hediye ettik. Çünkü millet orayı tıka basa doldurdu. Tıka basa doldurdu. Dolayısıyla bu millet, bu millet iyi ile kötüyü ayırt eder. Bu millet hak yiyenle hak yemeyeni iyi ayırt eder. Hele hele Balıkesirliler, burası pehlivanları da iyi bilir. Ahmet Akın Başkan'a sordum. Buranın pehlivanları meşhurdur. Yalancı pehlivanla gerçek pehlivanı da anlar. Yalancı pehlivanla gerçek pehlivanı da ayırt eder. Şimdi Millet İttifakı işte böyle bir sürecin hazırlığını yaptı. Bizler de görevimiz gereği sadece İstanbul'la değil, memleketin her köşesiyle ilgileneceğiz. Göreceksiniz bizim iktidarımızda Balıkesir'le ilgili bütün sorunlara çözüm bulacağız. Bu şehrin ve bu bölgenin şehircilikle ilgili, depremle ilgili, güçlendirmeyle ilgili, altyapıyla ilgili bütün hususlarına yoğun bir emek ortaya koyacağız ve çözüm bulacağız. Ama şunu yapmayacağız. Efendim şu belediye şu partiden, bu belediye o partiden ayrımcılığı yapmayacağız. Onun için siz lütfen vatandaşlarımıza anlatın. Deyin ki bu Cumhurbaşkanı, on üçüncü Cumhurbaşkanı seçeceğiniz Kemal Kılıçdaroğlu sizin birinci sıra hukukunuzu, adaletinizi koruyacak. Hiç kimseyi ayırt etmeyecek. O ve onun yardımcıları, yani bizler asla onun sözünü yere düşürmeyecek. Milletine layık olacak. Milletine, milletine layık olacak. Her yerde söylüyorum, Allah'ım beni milletime mahcup etme. Balıkesirleri de mahcup etme. Dolayısıyla, dolayısıyla bu kalan günleri çok çalışarak geçireceğiz ve bu güzel günler çok yakında bizimle olacak. on beş sabahında, on beş Mayıs sabahında size söz veriyoruz. Sizi pırıl pırıl, tertemiz, Kaz Dağları'nın oksijeni gibi güzel bir Türkiye'ye uyandıracağız. Güzel bir Türkiye'ye uyandıracağız. Sevgili der, sevgili Balıkesirliler, değerli hemşerilerim, biz sizlerin evladı, sizlerin bir parçası, ailelerinizin birer ferdi olarak memleketin bütün sorunlarına hakim, o sorunları gün kurtaracak şekilde değil, kesinlikle, bak söyleyeyim, ya bu mülakat belasından bu memleketi kurtaracağız, sana söz. Hanımefendi, sana söz. Bu yirmi bir sene mülakat yapıp seçime bir ay kala mülakatı kaldıracağım diyenlere zaten inanmayın. Onlara inanmayın. Ama bize inanın. Biz size verdiğimiz sözü nasıl İstanbul'da, Ankara'da, diğer şehirlerde yerine getirdiysek Türkiye'de de yerine getireceğiz. Hiç endişen olmasın. Hiç endişen olmasın. Şimdi bu kalan günleri çalışarak geçireceğiz. Hep birlikte bazı eksiklerimiz varsa onları yerine getirip düzelteceğiz. Nedir onlar? Sandıklara sahip çıkacağız. Gitmediğimiz bir komşumuz varsa gidip ziyaret edip elini sıkacağız. Bizimle aynı düşünmüyor diye kimseyi ayırt etmeyip herkese gidip Millet İttifakı'na oy vermelerini isteyeceğiz. Ve on dört Mayıs sabahı coşa coşa, koşa koşa, aynı o İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde seçimizi elimden almaya çalıştılar ya, siz milletçe çalışıp İstanbul'da bunlara okkalı bir Osmanlı tokadı attınız ya. İşte aynı demokrasi tokadını on dört Mayıs'ta hep birlikte atacağız ve seçimi kazanacağız. Ama sizden söz almam lazım. Çalışmaya, sandıkta durmaya ve o gün coşa coşa oy kullanmaya hazır mıyız? Güzel. Şimdi evet, gençliğimiz var. Biraz sesim kısık ama gençliğim var, atarım onu hemen. Şimdi kesinlikle dediğimi anladı, hemen slogana geçti. Vallahi dedi, diyeceğimi anladı, hissetti. Sevgili hemşerilerim, ayrışmak yok. Bak birileri ben yolumu sağa çevirdim, sola çevirdim diyebilir. Yolu açık olsun, bay bay. Ama biz, biz oyumuzu bölmeyeceğiz. Bu oy, bu seçim parti seçimi değil. Bu seçim partilerin seçimi de değil. Onun için altı parti bir araya gelip demokrasi mücadelesi veriyor. Belki ilerleyen yıllarda başka mücadeleler, daha iyinin arayışlarını yapabiliriz ama bu seçim o seçim değil. Oyları böldürmemeye, özellikle sevgili gençler, arkadaşlarınızla konuşun. Sakın ha, bu seçim özellikle bu ülkenin çocukları ve gençlerinin seçimi. Oyları böldürmemeye, oyları bir arada Millet İttifakı'na kullanmaya ve çok güzel insan, bu memleketin birleştirici gücü Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmaya hazır mıyız? Güzel. O zaman Balıkesir'de işimiz tamam. Belki bir ziyaret daha yaparım, belli olmaz. Nasılsa denizden yakın. Karşıya geçerim, belli olmaz. Benim, benim anneciğim, babacığım da on iki senedir burada yaşıyor. Buranın havası onlara iyi geliyor. Memleketi düze çıkarıp ben de ileride emekliliğimi bakarsınız Balıkesir'de onlarla yaşarım. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Hepinize güzel günler diliyorum. Ama bir söz daha alacağım. Ben düşük tonda, siz güçlü şekilde söyleyeceğiz, tamam mı? Gençler, kalbinizi çok seviyorum gençler. Kalbinizi çok seviyorum. O güzel kalp işaretlerini bir kaldırın bakayım. Bir kaldırın bakayım. O milletimin kalbi işte çok güzel. İşte sevgi dili bu. O zaman güzel bir sloganla ayrılalım. Var mıyız? Hazır mıyız? Arka taraf hazır mı? Her şey.